Merhaba. Selamünaleyküm. Bugün tarım ve arkadaşlara giriyoruz. <clears throat> Birazcık hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsun alayım. Şimdiki. Merhaba. Şunların bir sütlerini sağayım da. Arkadaşlar lütfen yorum atalım. Tamam mı? Lütfen. Böyle ineklerin sütünü sağacağım. Sonra da kakaolu süt yapıp satacağım. Yani arkadaşlar. Bilmeyenler için öğretebilirim oyunu. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben bilmiyorum. Bana öğretin diye. <coughs> Yani yardımcı olurum. Böyle ineklerin işte sütünü şey yapıp satacağım. <coughs> Böyle işte. Şunları şöyle. Yani bu kanalıma abone olmayanlar da olsunlar lütfen. Hani kanalım çok iyi. Onun için yani abone olmayanlar olsunlar lütfen. Başka nasılsınız beyler ve hanımlar? Yani Şunlar niye gitmiyor ki ya? Neyse arkadaşlar. Oyun bu kadar. Ben durduruyorum. Hadi bay bay.